Hepinize merhaba sevgili futbol severler. Dördüncü haftanın dev mücadelesiyle karşınızdayız.
Hello everyone and welcome.
Trabzonspor kendi sahanda Galatasaray'ı ağırlayacak.
What we can't complain about today is the weather.
Karşımda ortağım var.
Absolutely perfect playing conditions.
Trabzonspor'u alacak. Ben ise Galatasaray'ı alacağım. Merhaba ortağım.
I'm Derek Ray, and with me in the commentary position is the former Arsenal and England fullback Lee Dixon.
Merhaba ortağım. Neydi? Medical Park Arena'dan mutlu günler.
And if the game is as enticing on the pitch as it looks on paper, we're not going to be disappointed.
Maça Trabzonspor'un vuruşuyla başlanıyor.
It's Trabzonspor facing Galatasaray.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
Well, Derek, they are behind, but only by a win.
Başarılar ortağım.
Having said that, losing this game with such a short season could place them on a sticky wicket.
Bruno Peres. Gervinho.
Important game, this. Really important.
Abdülkadir Parmak. İsmail Köybaşı.
Well, they're on the scent of something positive.
Gervinho.
Just not looking confident in possession.
Luyindama.
Canı neydi o canı?
Luyindama girdi araya. Kerem. Oo.
Good pressure to win the ball back. Giannini.
Gervinho.
And the cross is very much on.
Abdülkadir Parmak. Be- Berat.
Araya gir.
Nwakaeme.
Mahkeme.
It's opening up for them.
Bir şut ve gol!
And just the ideal start.
Bakasetas. Bakasetas uzaklardan vurmayı sever ve müthiş bir vuruşla Muslera'yı mağlup ediyor.
Well, here's the replay. It's a very neat piece of deception to get past the defender, and then the composure is impressive as he smashes the ball with all he has to beat a forlorn goalkeeper.
İşte mükemmel bir plase Bakasetas'tan. Ortam mahkeme sağda mı oynuyor?
Brilliant strike.
Evet.
Ha.
So the match has restarted.
Kanat organizasyonları ortağım.
one nil here.
Bilirsin bazen yerde Nwakaeme her yerde oynuyor ya. Forvet mor.
Öyle demiyorsun değil mi? Çıkardı.
Tabii tabii.
Running with the ball confidently.
Çık buraya bak ha.
Ryan Babel.
Babel.
Hayır hayır.
Babel!
Well, just fractionally wide.
Babel. Babel.
Good strike.
Ah Babel sağ olsaydı.
Ismail Koybashi.
İsmail Köybaşı.
Köyün başı.
Now here's Vitor Hugo. Edgar Lay.
Edgar.
Berat Ayberk Özdemir.
Edgar Leo. O.
Allah Allah.
Berat'tan yapılan bir hata.
O niye ayak atıyor onu?
Possession given away.
Babel.
Sofiane Feghouli.
Babel. Bırakmadı. Şimdi Feghouli.
Feghouli. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Ya Feghouli. Gervinho çok hızlandı ama Yedlin
Fı tı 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 tı.
Like to
peşinde bırakmıyor.
Fı tı tı tı.
press whenever they can.
Gervinho halen daha gidiyor. Yedlin peşinde. Müthiş bir ikili mücadele izliyoruz. Gervinho Muslera.
That's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Alan arkadaş ya.
Yani gerçekten Feghouli.
Gervinho. Aha.
İsmail köyün başından kurtardı topu.
Feghouli.
Feghouli. Feghouli. Feghouli ortası.
Space and time for the cross.
Uğurcan Türkiye'nin bir numaralı kalecisi.
Lack of guile with regard to that cross. Goalkeeper's ball.
Bizde iki numara yok. Hep bir.
Özdemir. On to Giannini.
Yarımının canını. <laughs> Canını. Cornelius Yusuf almadın mı orta?
Korner.
Bakasetas with it. Great opportunity.
Cornelius da
Aa.
Well, I think you could call that an escape.
Yok.
It looked a certain goal.
Kerem kurtardı topu. Şimdi Bruno Peres peşinde Kerem'in.
The attack continues. They're making considerable progress.
Oo. Ne biçim pasla.
Morutan bıraktı Babel.
Babel.
Ya ona bırakmadım ki ama ya.
Crucial intervention just then amid impending danger.
Babel hep bulaştırıyor bize ha. <clears throat> Berat Özdemir.
Özdemir. Bruno Peres.
Bruno Peres. Luyindama. Oo. Gervinho.
Good technique displayed.
Gervinho. <laughs> Gervinho yaptı ortasını.
Gervinho.
Well, the cross was acceptable, but no one there to thump it home.
Van Aanholt.
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Gervinho.
The cross is on.
Kerem orada müdahaleyi yaptı.
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
Mahkeme.
Can he put it away?
Gervinho'dan önce Aha bu topu niye?
Well, body in the way.
Wow.
It's opened up for him.
Arkadaş ya düşüyor önüne ya.
Bakasetas.
Today, they simply can't stop him.
Evet, önüne düşüyor.
Önüne düşüyordu ya.
Tıpkı bir önceki iki maç gibi.
<laughs>
Well, you tell youngsters in that position just to hit the target.
Bakasetas. Musli beklemiyordu.
You can't score unless you do.
Ne yapsın Musi?
Hamşik ve Cornelius'un yokluğunda.
And on this occasion, he does, and he scores.
So two nil now.
Morutan. Taylan. Yedlin.
Perfectly positioned to take it away.
Babel.
Gir araya da.
Kerem. Van Aanholt.
Van Aanholt. That's not a bad ball.
Ortası. Bak. Oo.
Oo.
Vay yaptığı işe.
Not a great pass.
Vaka yemez.
Mahkeme.
Vaka yemez. Ay oraya değil.
Well, nothing productive, really.
Mahkeme.
Van Aanholt.
Van Aanholt.
Olimpiu Moruțan.
Olimpiu.
Read it superbly to take back possession.
Oo.
Oo, Bakasetas.
Edirne kapısından.
Giannini.
Ki yarımının canını. Abi nereye attı ya?
Berat Ayberk Özdemir.
Hı?
And they deal with the threat this time.
One out. Oy, kırarım onu.
Ya bırakmıyor.
Nicely cut out.
Cicaldau. Feghouli.
Excellent vision.
Feghouli. Oo, İsmail.
Just couldn't capitalise there.
<laughs> Nereye gidiyorsun dedi. Ve
Is that for the first half here?
Ve ilk yarı Trabzonspor'un iki sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlandı. Şey yapmamıştım, anlar mısın? Evet orta.
ya o tam ortada geçen bir maç. <laughs> Ort ortada tabi neydi ya?
Orta. Görüyoruz.
Geldi gol oldu. Baş iki tane hatam var işte.
Ya lütfen Gervinho'nun pozisyonunu niye ihmal ediyorsun?
E tamam, başka ne var? Onun devamı gol oldu.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half
Cicaldau.
Aa, onu sen bütün pozisyon sayarsın yani.
commences.
Abi.
Oh, lovely bit of skill. Oh, superb skill.
Feghouli, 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 Feghouli.
Bak boş geri.
Oha. Amına bala.
The attack carried an initial threat, but fizzled out.
Sen hayırdır la? La eee.
Gervinho mükemmel.
Şimdi ne olacak?
Plenty of room in the wide area.
Nwakaeme'ye diyor ki koşsan içeri mal.
He has time to play it over.
Gervinho mükemmel hareketler tekrardan. Hop. La oğlum.
Well, that's
Hoca ya.
Faul mi?
a kick.
Tüyledi beni.
İyi Allah. Topun yeri var faul ya. Böyle bir şey var mı ya?
Bakasetas. Bakasetas.
Giving it a try.
Danini.
Çalışılmış bir pozisyon.
Can't get all the way through.
<laughs> Aynen öyle. Koş geri.
Kerem.
Ryan Babel. Olimpiu Moruțan.
Cicaldau Uğurcan, Türkiye'nin bir numaralı kalecisi.
Good stop from the keeper. And he's given a corner, the referee.
İçeride altı altı Galatasaraylı, üç beş pardon.
Cicaldau şimdi ortasını yaptı.
And firing it into the area.
Luyindama'ya gelmedi.
Well, they couldn't take advantage of the chance.
Morutan. Pası Babel.
Babel. What a vital
La.
Kalk lan.
intervention. The cutback. Feghouli.
Feghouli. Aha.
Serious miscue in terms of the strike.
Uğurcan Türkiye'nin bir numaralı kalecisi.
Easy for the keeper.
No, he won't have an easier shot to save today. That was really awful finishing from the attacker.
Hollanda'dan altı tane yedi.
Özdemir.
Bir numaralı kaleci.
Bakasetas with it.
Şimdi Canini.
What a bad pass it was.
Yedlin. Aha.
Pressing high to win the ball.
Ya abi Yedlin'in yaptığı
Gervinho yapmadığı hareketleri yapıyor. Gervinho yaptı da ortayı.
Chance to lead.
çok haşin bir ortaydı ya.
And routine for the keeper in the end. The cross far too close to him.
Taylan topu kontrol edene kadar Canini Muslera'nın yanına Taylan'a.
Shikanda.
Şimdi
And that was a very fine read.
Kaçmayla ki kardeşim ya.
İsmail.
Böyle kaçma olabilir mi ya?
Şimdi oynadı Canini'ye.
Giannini. Well, the attacking options appear plentiful.
Hı, yerim onun canını.
Has a go. I'll tell you what, that didn't miss by much.
Bakasetas az dışarıda.
Time for a change.
Anastasios Bakasetas.
Babelçika'ya yerine Muhammed. Muhammed Geli yerine
Bakasetas Etre'ye çok yaklaşmıştı.
Marcao.
Makao.
Bakasetas. Sas sas.
Morutan.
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 And threading it.
Oo.
Muhammed vurdu. Uğurcan Türkiye'nin bir numaralı kalecisi. La arkadaş ya. Ha orada var ya faul yaptılar ha.
And the time for cool heads.
Tabi tabi.
Ismail Koibashi. Abdulkadir Parmak.
İsmail. Oynadı. Gervinho.
Kaydı orada.
Gervinho. Aldı önüne.
Anastasios Bakasetas.
Bakasetas.
Decisive pass.
Nwakaeme
Read it really well.
Misli misline de vurdu Wesley.
Musli.
And with play stopped, they will
Kerem Aktürkoğlu
Topun başına.
make the change now.
çıktı. Emer girdi oyuna.
And he's fired over the corner.
Bir orta, bir kafa.
And a good-looking ball.
Bir kafa Canini direkten döndü.
Bar is still reverberating.
Bir pozisyonda Marka.
And so it will be a corner.
Direkt dong gitti. <laughs>
And now the delivery.
Şimdi bir
Oğlum alsanız ala.
İsmail.
A routine save.
Sağ ayakla vurdu İsmail.
Morutan. Şimdi Emer.
And it's a matter of what occurs in the final fifteen minutes.
Emer. Emer gidiyor. Emer gidiyor ama
Nereye kadar gidecek?
Morutan vurdu.
The shot.
Uğurcan Türkiye'nin bir numaralı kalecisi.
Oh, magnificent from the keeper. Fantastic stop. He's driven in the
La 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 la.
Şimdi orta. Kafa vuruşu.
but a header that was frankly miles off target.
Ay ağzına kutluğuna ya.
Well, technically, that was uh, awful.
Ağzına tükürüyordu.
Perez.
Şimdi Bakasetas.
Orada niye boş?
Anthony Nwakaeme
Uuu,
making progress.
Mahkeme.
Can he put it in? And a goal!
Canini.
Orada niye boş anlamadım ben ya orada.
Remaining doubts. That will settle the issue.
Ora niye boş? Terim çok fena sövüyor.
Well, sometimes being at the right place at the right time gets you a goal.
Feghouli çıktı. Emre giriyor.
On this occasion, it's a simple goal from his point of view.
Ve ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Berat çıktı.
And if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Yerine Dorukhan girdi. Çıkaldı.
Mustafa Mohamed.
Mustafa Mamer.
Kilinç.
Ve taç Galatasaray.
Throw-ins given.
Buradan bekleyeyim.
Oh, he's really opened them up here.
Morutan vurdu.
Oo, adam da adam da
Fark bire indi.
Be purely a consolation at this stage of the proceedings.
yatmadan, adam da vurmadan yatıyor yere.
They haven't been at the best.
Türkiye'nin bir numaralı kalecisi.
<laughs>
Well, here's the replay.
Bak bak Allah'ını seversen bak daha vurmamış yattı yere bak.
The ball that is coming through, and he chooses to use power in the finish.
Ama alacağı da öyle. <laughs>
Not much chance for the keeper when it's hit that hard.
Lan arkadaş ya.
Ve santrayı yapıyor. Bol bir maç.
Of goals of this match, three one.
İsmail dedi ki abiyle Abdülkadir mu?
Taç.
And they'll get ready for the throw-in.
Aha.
Galatasaray Spor'un
Taç niye senin ya?
şuradan.
Intense pressure.
Trabzon'un çocuğu Abdülkadir.
Inside the final five minutes now.
Cicaldau mükemmel bıraktı.
And attempting the through ball.
Emre. Emre girdi içeri. Emre. Emre. Pası Morutan.
La.
Allah'ım ya.
Crucial intervention just then amid impending danger.
La bu kadar kaçar mı ya?
They might be onto something.
Offside olması. Aa.
Ay.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Emer.
Oh, Dorukhan da Sibabaray.
La oğlum nereye atıyorsunuz ya? La bu da tam kasacak zamanı buldu ha.
Oh, he's given the ball away.
Oyun bile senden yana orta.
Trabzon'un çocuğu. Oo. Trabzon'un çocuğu gidiyor.
Anastasios Bakasetas. Giannini.
Zaneni, yarımının zaneni.
Ona değil ya. Ve maç üç birlik skorla Trabzon üstünlüğüyle sonuçlanıyor.
And there we have it. The referee blows for full time.
Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
And the bad continues. You just feel their title hopes now could be well and truly scuppered, Lee.
Bu ve bunun gibi videolarda birlikte olmak üzere kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Well, I'm not too sure they can have any complaints.
Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Beaten by the better side.